Merhaba arkadaşlar. Şimdi IntelliJ programında proje oluşturmayı göreceğiz. Öncelikle programımızı açıyoruz. İki türlü bakacağız. Öncelikle hiçbir proje açık değilken, yani şu sayfada projeler açık değilken açmayı, burada New Project yazıyor. New Project'e tıklıyoruz. Arkasından Next diyoruz. Tekrar Next diyoruz. Projemize isim veriyoruz. Yeni diyelim. Finish diyoruz. Ve projemiz bu şekilde açılıyor. Diğeri de bu sayfa açık haldeyken sol üstte gelip File'a tıklıyoruz. Buradan New diyoruz. Project diyoruz. Gene aynı şekilde Next diyoruz. Bir daha Next diyoruz. Buraya gene projemiz geliyor. Buna da yeni 2 diyelim. Bu şekilde gene projemizi oluşturduk ve bu sayfada aç diyoruz. Buradan bakarsak File deyip Open Recent diye baktığımızda yeni diye önce yaptığımız proje var. Zaten yeni 2 de şu anda açık. Bu şekilde IntelliJ programında projeler oluşturabiliyoruz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı işler.